Teşekkür ederiz. Moral alkışı lazım. İdil Hanım'ın işi zor.
Zor.
Ne güzel gidiyordu değil mi?
Çok güzel gidiyordu.
Bir anda bir Ayşe Hanım gerçeğiyle karşılaştık.
Bana pek şans bırakmadı gibi bakalım.
Belli de olmaz efendim. Burada ne hevesler kursaklarda kaldı. Ayşe Hanım gibi yarışmacıyı bulduktan sonra biz zaten bir keresiyle <laughs> olmaz yani. İkinciye tekrar çağırırız. Siz gözünün yaşına bakmayın. 9400 oluyorsa 9500 de olabilir. Zaten 9400'de kalırsanız 1,5 dakika arttırmanız lazım. Biz 3 harf alacağız diye hesap edelim.
Öyle yapalım bence de.
Süremizin tamamını kullanalım. Rahat rahat. Gelsin mi ilk soru?
Bakalım gelsin.
Hadi bakalım. Karnında yavrusu bulunan.
Gebe.
Bana sormayın.
Gebe.
Yapıştırın geçsin. Buyurun ikincisi. Genellikle kıyafet üzerine iliştirilerek kullanılan bir tür takıdır. Batı kökenli bir adı var onun.
Broş.
Bana sormayın işte.
Broş.
Yapıştırın geçsin.
<laughs>
Beş harfli tek kelime. Bakın şöyle sorulmuş. Üçüncü sorumuz. Mesai yapıp ekmeğini kazanan zanaat öğrencisi.
Çırak.
Çok güzel. Her şey yolunda. Hatta fark ettiniz mi bilmiyorum, cevapla birlikte bastılar yani. <laughs> İdil Hanım onu bile yaptı.
Alıştım.
Alıştınız. Buyurun yenisi. Bohça biçimindeki hamur parçalarıyla yapılan bir yemeğin dilimize Çince'den girmiş olan adı, kafanızı karıştırmasın bu.
Mantı.
Mantı yeter de artar bize. 1800 yapar kasayı. Yanılmıyorsam Fransızca kökenli olması lazım. Buyurun bir bakalım.
Hadi bakalım.
Günlük işler defteri.
Ajanda.
Çok güzel ilerliyor. Çok güzel ilerliyor. Acaba böyle eski kelimeler sorarsam kafanız karışır mı?
Umuyorum karışmaz.
Karışırsa da eğer o tırnak içindeki eski kelimeye yüz vermeyin. Sonraki açıklama bu altı harfli kelimeyi hiç harf almadan cevaplamak için yeterli. Bir bakalım. Eskiden ceride de derlermiş. Unutalım bunu. Her gün veya belirli zaman aralıklarıyla çıkarılan yayın.
Yayın.
Hı hı.
Dergi, gazete. Gazete sanki.
Gazete altı harfli. Olabilir mi?
Olur.
Oldu bile. Olimpiyatlardan bahsetmiştik Murat Bey'le birlikte.
Evet.
Rahat bir soru muydu? Binicilik cevapladınız mı?
Cevaplayamamıştım ama bilmiyorum bunu <laughs> cevaplayacağım. Bu da mı olimpiyatlar?
Evet efendim. Bu da aslına bakarsanız bir bilgi sorusu. Bir bakalım.
Hadi bakalım.
Dünya rekoru kaydı tutulmayan bir koşu türüdür.
Dünya rekoru kaydı tutulmayan.
Tutulmaz. Tutulmaz.
Neden ki acaba?
Çünkü yerden yere değişiyor, iklimden iklime değişiyor hadise de o yüzden.
Allah Allah. Yerden yere değişiyor, iklimden iklime değişiyor.
Öyle hani 100 metre, her yerde 100 metre.
Ama burada yokuşu olur, inişi olur.
Maraton.
Maraton efendim, 700 puan değerinde. Dikkatinizi çekerim, 7 soruya cevap verdiler. Şu noktaya kadar hiç harf almadı İdil Hanım. 7 tanecikli sorusu kaldı. Arzu ederse o 7 soruda 4 tane harf alabilir.
Olabilir.
Hazır mısınız?
Hazır.
Son 7 harfli cevap efendim, buyursunlar. Daha çok estetik amaçlarla kullanılan su püskürtecidir.
Sprey değil.
Estetik amaçlarla sprey kullanan görmedim.
Estetik amaçlarla kullanılan.
Bak ne kadar estetik. Hayır.
Allah Allah.
Su püskürteci. Hani gözümüz güzel görsün, güzel düşünelim.
Fıskiye.
Fıskiye.